Hepinize merhabalar. Bugün yine farklı bir video ile karşınızdayız. Hacı Baba ile beraber bizim sakatatçı kardeşlere geldik. Akçalar Ciğercisi'ne çok sevdiğimiz iki kardeşimiz. Böyle pırıl pırıl iki tane çocuk. Bugün onlarla beraber pöç kebabı yapacağız. Hacı Baba canımı yedi. Mustafa gidelim, Mustafa gidelim.
Ama yüzünü ak çıkartacağım, merak etme yani.
Ya biliyorum zaten benim devamlı olarak alışveriş yaptığım bir yer burası.
Ha.
O yüzden de sizlerden de soranlar oluyordu. Abi kasaplarını hep paylaşıyorsun da sakatatçı hiç paylaşmadın. Arkadaşlar bütün alışverişimi buradan yapıyorum. Hadi şimdi içeri girelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abim hoş geldiniz.
Hoş bulduk biraderim. Şimdi senin şu vitrinini bir göstermek istiyorum. Önce sizi göstereyim. Bak iki kardeş bunlar.
İkiz.
İkizler.
İkiziz abi.
<laughs> Çok böyle ikiz kadar benzemiyorlar ama çok benziyorlar.
<laughs>
<laughs> Şimdi bak çok güzel bir vitrinleri var.
Hadi.
Şöyle sen bize anlat.
Abim dana yüreğim.
Ben biliyorum ama sen de yine.
Dana yüreğim.
Evet.
Dana ciğerim, kuzu ciğerim, kuzu kuluklarımız, böbreklerimiz, dana böbreğimiz, beyin, billur, dana beyni abi bu.
Burada dana böbreği var. Bu dana beyin mi kuzu beyin mi? Vay anasını, ben daha büyük beklerdim.
Kuzu billuru, atom.
Bak şu atomu babam bahsetti bana. Onu bir anlatalım sonra.
Tamamdır abim. Kuzu yüreğimiz, kuzu dalağımız, dana dalağımız var, dana uykuluğumuz, dana billurumuz.
Hangisi dana uykulu? Şunlar mı?
Şu, bunlar abim.
Tamam.
Bunlar kuzu uykulu.
Evet. Kuzu uykulu küçük küçük zaten.
Kuzu uykuluğumuz bu.
Evet.
Fındık, çöz.
Tamam.
Tekrar atomumuz, köftemiz, kuzu uykuluğumuz, kokoreçimiz, acılı sucuğumuz.
Evet.
Bu da abi normal sucuğumuz.
Evet. Tamam.
Bağır eti, etimiz.
Aynen, bu bizim hep aldığımız işte.
Etimiz abi.
Kıymetli bizim için.
Abi iç yağ, böbrek yağı.
Evet.
Kuyruk yağımız.
Evet.
Bu maret, dana tulum paça.
Ha.
Abi bu her ayaktan olmuyor.
Vay be.
Dananın her ayağından olmuyor bu.
Farkı nedir peki bunun?
Daha yağlı, daha boldur abi bu.
Ha.
Daha kolajeni daha fazladır. Yağ oranı falan daha fazladır bunun.
Tam böyle ayak paça yapmak için.
Tam.
<laughs>
Tutkal, yapışacak. Kuzu ayağımız abi.
Evet.
Kuzu kellemiz, pöçümüz.
Bugün buna geldik arkadaşlar.
Bugün hem çorbasını hem güvecini tatacağız abi bunun.
Tam da benim sese bakar mısın?
Tam gününe denk getirmişiz abi biz.
<laughs> Vallahi, vallahi inşallah bir şifa yapalım.
İnşallah abi şifa niyetinden bugün senin hastalık bitecek abi.
İnşallah, inşallah.
Finish Allah'ın izniyle.
Hadi o zaman başlayalım mı?
Buyuralım abi.
Evet, Hacı Baba sofranın başına geçmişsin hemen. <laughs>
Mustafa sen de hastasın, ben de hastayım.
Evet, bugün tam denk geldik.
Oğlum dedim şöyle güzel bir pöç çorbası yapın baştan dedim. Şöyle yağlayalım dedim gırtlaklarımızı. Şimdi de böyle bir yiyelim bakalım. He. Ondan sonra bu beğenilirse senden bunu istiyorum bu çorbayı.
Tamam, şöyle bir gösterelim mi?
Şöyle açayım abi.
Bir karıştırsana şunu bir. <clears throat> Oy maşallah, gördün mü kolajen? Vay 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 vay. Bu pöç çorbası mı şimdi?
Aynen abi. Bu sadece pöç.
Bu terbiye var mı bunda?
Çok az bir terbiye var.
Evet, az var.
Acı sırf et.
Kendini bağlaması için.
Tamam, hadi bismillah içelim bakalım şunu.
Hacı Baba.
Ver bakalım hadi bakalım ver. Acı biberi ver bakalım.
Abi bak, sirkemiz, sarımsağımız, acı biberimiz var.
Mustafa'm şöyle acı biberimiz inşallah acıdır.
Acı acı o. Renginden belli onun.
Tuzumuz olmazsa olmazsa Hacı Babamız da.
He, olmazsa olmaz tuzumuz var.
<laughs>
Sarımsağımız.
Abi bir nevi beyran çorbası gibi.
Biraz suyundan koy oğlum lan. Birazcık suyundan <laughs>
İçi et dolu abi.
Evet.
Hacı baba.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Bunu sana yaptım ben.
Arkadaşlar şöyle acılı, sirkeli, bol etli, bol kolajenli. Vallahi ben başladım tabii.
Vallahi çorba mı yiyoruz, çorba mı içiyoruz, yemek mi yiyoruz?
<laughs> Evet, bu biraz fazla torpilli olmuş ama olsun.
Heh.
Arkadaşlar bu tamamen esnaf ziyareti. Yani burada böyle bir hizmet yok. <laughs> Onu söyleyeyim. Bu tamamen kendilerine yaptıklarına misafir olduk. Sağ olsunlar bize misafir hürmeti fazla fazla koydular. Ama nefis nefis yani.
Gerçekten harika.
Nefis. Bu nasıl biliyor musun? Paçanın da böyle daha kuvvetlisi gibi yani. Suyu çok daha kuvvetli ve tabii eti de bol. Pöçün zaten biliyorsunuz tadını. Bilmiyorum herkes biliyor ama bugüne kadar tatmadıysanız kesin tadın. Acayip bir şey. Nasip olursa bugün de şöyle güveçte yemeğini hazırlayacağız. Şimdi biz kahvaltımızı edelim. Ondan sonra orada buluşuruz. Evet Enes'ciğim, çorbaları içtik. Allah razı olsun.
Çorbalar içtik abim. Afiyet olsun.
Şimdi kahvaltıda pöç, akşam yemeğinde pöç mü yiyeceğiz?
Aynen öyle abim.
<laughs>
Bu da güveçimiz olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi pöç dediğimiz ne oluyor? Dananın kuyruğu oluyor arkadaşlar. Hiç öyle ı, u falan yapmayın. Böyle bir lezzet yok. Evet kardeşim, şimdi anlat bakalım.
Abi ben buraların üstündeki şöyle şeyleri var. Onları temizliyorum. Bunu ille yüzerken biraz kıl kaçabilir.
Evet.
Kuyruktan çünkü yüzüyoruz. Onları temizleyeceğiz.
Evet.
Biz zaten abi bunu akşamdan suda beklettik. Kanını salması için.
Tamam.
Müşterimiz de bekletebilir. Kanlı su biliyorsun köpük yapar.
Zaten evet. Bekletmek. Ben hatta tuzlu suda bekletiyorum ki iyice çıkarıyor kanını.
Aynen öyle abi.
Bolca tuz atacaksınız arkadaşlar. Suyun içerisine şöyle 1-2 avuç kadar tuz. Bol tuzlu olması lazım.
Şöyle kesiyorum abi.
Bak şimdi şunun bir sırrı var mı ya? Bunun bir yeri mi var birader?
Abi eklem yerleri var abi.
<laughs> Evet.
Bak şuradan keseyim kesilmez abi.
Evet.
Ama buradan
Çok enteresan.
Beyaz yani.
hatta şöyle hafif de beyazlıktır. Bu da meslek sırrı gibi bir şey abi.
<laughs> Harbiden ama yani ben bir kere kendim böyle aldım, ben kesemedim onu.
Şu şekil. Şuna bak abi.
<laughs> O nedir o? Kolajen.
Kolajen.
Evet. Önden de zaten bir hazırlık yaptık.
Dinlendirdik abi suda bunları.
Evet. Bunlar bu şekilde bizi bekliyor.
Sıra geldi güveçimize dizmeye.
Şimdi burada güvecimiz var. Bugün fırında yapacağız herhalde, değil mi?
Evet abi fırında yapacağız.
Taş fırına yollayacağız.
Taş fırında. Sabah çorbamızı içtik.
Tamam.
Öğleden sonra da nasip olursa inşallah güvecimizi yiyeceğiz.
İyi bakalım.
Valla bugün ben de hastayım. Hacı Baba da hasta.
Şifa.
Valla şifa. Tabii siz ilaçlarınızı için <laughs> şifa diye. <laughs> Sadece etle tedavi olmaz arkadaşlar ama şifa mı şifa tabii ki yani. Şimdi altına hiçbir şey koymadık.
Koymadık abi direkt.
Kuyrukları diziyoruz arkadaşlar içerisine. Şimdi bu piştiği zaman dağılır. Çünkü tamamen kolajenden oluşuyor bu et. O yüzden de hiç böyle boşluk bırakmayacak şekilde sıkı sıkı diziyoruz. Et kontrolsüz bir şekilde dağılıp parçalanmasın, yine bütün halde çıkarabilelim diye bu şekilde diziliyor.
Evet abi.
Şimdi kuyruğun az önce gördünüz, kalın kısımları da var, ince kısımları da var. Burada işin sırrı baştan kalınları, yani büyükten küçüğe doğru dizmeniz gerekiyor. <coughs> Benim ses de bugün berbat bu arada. Önce daha büyükleri dizip küçüklerle sonra sıkıştırma işlemi yapabilirsiniz. Mesela bak şimdi gösterelim. Şu küçüğü Enes'cim, şu araya tık.
Şu küçüğü. Yapbozu yerine oturtturduk.
Aynen, hop delikleri kapacağız böyle. Arkadaşlar bunun içerisine altına soğan dizenleri gördüm. Soğan da koyabilirsiniz, kötü olmaz. Şimdi biz daha önce bunu ocakta yapmıştık. Ocakta o videoyu da izleyebilirsiniz. Çok kısık ateşte yapmanız lazım. Çünkü dibine tutar. Eğer risk almak istemiyorsanız 1-2 bardak su koyun içerisine. Çünkü o zaten ilk etapta buharlaşıyor. Ondan sonra et kendi suyunu salacaktır. Vallahi maşallah robot gibisin Enes. Ben konuşurken pıt pıt dizi verdin hemen.
Abi el alışkanlığı.
<laughs> Evet. Zımba gibi oldu maşallah.
Hiç boşluk vermemeye çalışıyorum abi. Et dengeli bitsin.
Evet. Tamam vallahi çok güzel oldu. Zımba gibi oldu. Daha onu almaz gibi duruyor. <laughs> Evet.
Boş yerimiz kalmadı. Güveçimiz şöyle hazır.
Eyvallah kardeşim. Ellerine sağlık.
Afiyet bal şeker olsun abim.
Şimdi bunun içerisine biz su koyacak mıyız?
Biraz koyacağız abi. Biz fırına vereceğimiz için canlı.
Çünkü taş fırında...
Aynen abi.
Evet.
Yoksa az önce bahsettiğin gibi yanar abi bu.
Evet.
Abi ben şöyle taş fırına vereceğimiz için 2 bardak su döküyorum.
Evet.
Şu bir. Şu da ikinci bardağımız.
Evet. Bunu da fırında arkadaşlar en uzak noktaya ateşten koymaları lazım. Bu konuda uyarın. Yoksa hani böyle kuzuyu kaldırıyorlar, simsiyah çıkıyor ya.
Yanar abi. <laughs> Sade kemiği kalıyor simsiyah, aynı öyle olur.
<laughs> Aynen. Yani bunda da aynı şeyi yaşayabilirsiniz. Özellikle bu konuda da uyarın fırıncıları.
Şimdi tuzunu atıyoruz. Üstünden biz bunu biraz dökeceğiz. Sonra kapattıktan sonra buharla içine iyice yayılacak bu. Ete işleyecek.
Üstünü şimdi alüminyum folyo kapacağız.
Aynen folyo ile kapatacağım.
O buharlaşma etkisiyle alt üst yapacak.
Evet öyle abi.
Tamam abicim.
Evet, tuzunu da attık. Şimdi tuzunu attıktan sonra üstünü örtüyoruz.
Evet abi, üstünü örtüyorum eti kurutmaması için. Taş fırına vereceğimiz için etin üstünü kurutur. Eti korumak için sarma yağıyla kapatıyoruz bunu.
Tamam, herhalde kapak yok galiba bu güveçte.
Kapağı da yok abi güveçin.
Tamam. Biz kendi kapağımızı kendimiz yaparız.
Kendimiz yapacağız. <laughs>
<laughs> Böyle kapağı can kurban be. Evet arkadaşlar, üstünü böyle bir gömlek yağı ile kapadılar ki üstteki eti kurutmasın diye.
Al. Kapattım.
Üzerini de yine alüminyum folyo ve yağlı kağıt.
Başta abi yağlı kağıtla kapatacağım.
Tamam.
Alüminyum folyo direkt ete temas etmemesi için.
Tamam. Ben şöyle yardım edeyim sana. Tamam.
Şimdi abi folyomuzu da örtelim. İlk başta bir kat yapayım. Ondan sonra bir kat daha yapacağım.
Tamam. Evet.
Abi işlem tamam.
İşlem tamamdır.
Fırına atmaya hazır oldu.
Hadi bakalım gidelim.
Evet abi, şimdi fırınımıza geldik.
Evet.
Güvecimizi fırınımıza atıyoruz.
Hadi bakalım. Evet, fırına geldik. Hoş bulduk. Şimdi bu fırına hasta oluyorum ben ya. Bu tarafı böyle köz, burası bir ekmek fırını. Bu tarafta ateş falan yok. Bak içi bu şekilde.
Evet abi, şimdi güvecimizi fırına verme vakti geldi.
Hadi bakalım. Allah ucu ucuna girecek ha. Girer girer o.
Evet Enes'ciğim, ittir ileri doğru.
Yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, süper.
Hadi hadi hadi.
Girdi.
Tamam, devam et, güzel.
Tamam. Oldu o iş. Evet arkadaşlar, ateşten mümkün olduğunca uzağa doğru tencereyi bıraktık. Hadi bakalım. Akşama görüşürüz. Enes, akşam oldu.
Akşam oldu aynen abi. Güvecimizi almaya geldik.
6 saat oldu.
6 saat oldu.
Hadi bakalım.
Göreceğiz bakalım nasıl oldu.
Burada kimler var kimler?
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk birader.
Mehmet.
Arkadaşımızın güvecine biz de bir destek verelim diye.
<laughs> İyi yapmışsın, iyi
Da.
Fırıncı arkadaşlarımıza.
yapmışsın. Açtın mı üstünü?
Üstüne az bir şey açtım abi. Su şüphelendirdi beni.
<laughs> Hadi bakalım.
Çıkaralım bakalım.
Dur bakayım Enes, bir görelim şunu.
Bismillah, gel abi.
Evet, bizim yavru orada bekliyor. Gel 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 gel. Oba. Aç bakalım Mehmet.
Açayım abim.
Oy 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 oy.
Sarma yağı tam kıvama gelmiş hacı babalık.
Aynen. Şu an bak 10 numara duruyor.
Hacı babam da geldi. Hacı baba gel.
10 numara duruyor. Elleme lan. Elle.
<laughs> Bir tane alayım abi. <laughs>
<laughs> Çok güzel duruyor.
Hayret, daha ne istiyorsun oğlum?
Şuna bak.
Öf öf.
Evet.
Abi şuraya bak.
Evet.
Parçalanıyor.
Vallahi 10 numara görünüyor.
Oğlum
Hacı baba tat bakayım.
Hacı Baba bayağı da su salmış ha.
Hacı baba.
10 numara ne demek be?
Şuraya bakar mısın?
Hacı baba tuz.
Mustafa 10 numara ne demek ya?
<laughs> Hadi bakalım.
Hacı baba tuzu döküyorum.
Dök oğlum dök. Dök.
Antrikot gibi bir şey olmuş.
Öf öf.
Tamam. Aman be. Of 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 of.
Sıcak mı?
Of of of.
<laughs>
Aman Allah'ım ya Rabbim.
Yakmayasın kendini. Yavaş yavaş yavaş.
Mustafa.
He? Krem gibi olmuş mu? <laughs>
Düşünemiyorum böyle bir şey. İnan özlemişim ben.
Evet hadi.
Aferin Enes be.
Afiyet olsun Hacı babam.
Sen bu işi biliyormuşsun oğlum.
Afiyet bal olsun.
Hadi bakalım.
Bak abi şuraya bak.
Ama <laughs> sıcakta yiyemiyor.
Mehmet abinden aldın işi, tamam.
Şuraya bak, dökülüyor.
Ulan yandık yandık.
Dur şimdi çekeceğim.
Enes'cim eline sağlık.
Afiyet olsun Sadıcım.
Evet. Şimdi şöyle bir tane göstersenize bana.
Dur ben yapayım elimle. Başlıyorum. Yanıyor.
Ya <laughs>
<laughs>
Yanıyor abi.
yandın mı Mehmet?
Yandım abi.
Of Mustafa abi bak.
Ay, dur lan dur.
Ateşte mi pişirdiniz mi abi?
Dur dur. Evet. Tamam, krem olmuş, tamam.
Abi tutkallar ellere yapışıyor.
Tamam, ikna olduk Mehmet. Yakma kendini daha fazla.
Abi antrikot gibi bir şey olmuş bu şimdi, ayıptır söylemesi.
Çakma antrikot.
Evet beyler. Şimdi bir tadına bakalım.
Abi şöyle.
Evet, bismillahirrahmanirrahim. Vallahi ben böyle şeylerin suyunu daha çok seviyorum ya. Yani suyunun lezzeti <laughs> suyunun lezzeti bir başka.
Ben her şeyini seviyorum ya. <laughs>
Müsaadenizle.
Şuraya bak ama abi. Hiçbir şey diyeme. Suyunu ekmek ban ban ye.
Aynen öyle bak.
Bas tuzu.
Etlerini al. Etlerini al. Sırf suyu kalsa yeter.
Şuraya bak. Bunu da eski usul elle, affedersiniz.
Mehmet.
Aa Mustafa abi Hacı Baba'dan devraldın galiba iş, tuz işini.
Mehmet.
Oğlum kimin oğluyum ben ya?
Abicim şuna bak Mehmet ya. Mehmet.
Abi harika olmuş. Vallahi emeği geçen herkese Allah razı olsun.
Amin cümlemize.
Evet. Şöyle.
Şuraya bak.
Nasıl Mustafa abi, yorumlarını alalım?
Hacı Baba nasıl? Anlatılmaz yaşanır.
Evet. Yaşıyoruz şu anda.
Gerçekten. Bak. Gel Mehmet gel. Gel. Bak şu elime bak şimdi.
Bakıyorum abi.
Bak. Görüyor musun bak.
Evet abi.
Bak.
Gerçekten.
Et elime yapışıyor bak bak. Bak. Görüyor musun bak. Bildiğin ya bedavaya tutkal demiyoruz buna ya. Hı. Sıfır direnç.
Mustafa kapatalım artık.
Her seferinde dedem aklıma geliyor bu yemekte.
Daha be.
Bugün gittin mi dedeme?
Gittim ya.
Geç olsa şimdi bak dedeme yollardık vallahi.
Bugün götüremiyorum. Yok ya.
Bir tabak yapalım Hacı Baba.
Yok oğlum daha nerede be yavrum?
Ama gitmiş.
Aha. Babam bayılır kemik böyle kemikli eti de ondan.
Eski usul bir de Hacı Baba böyle ısıracaksın, çekeceksin.
Mehmet'im yeter.
Arkadaşlar nefis olmuş ama bak parmak.
Vallahi şuraya bak ya.
<laughs> Vallahi bak bildiğin yapış yapış. Tutkal gibi bak bak.
Abi yemekten sonra elleri yıkarken de bir şişe ilaç.
<laughs> Şuraya bakar mısın bak. Bildiğin tutkal ya.
Arkadaşlar kolajen bombası. Bak sabah sesimiz nasıldı? Çorbayı içtik. Bir tık düzeldi. Bunu yedikten sonra <laughs> inşallah daha da güzel olacak. Kardeşim ellerine sağlık. Teşekkür ederiz.
Abim afiyet olsun. Ne demek abicim?
Mehmetciğim sana da teşekkür ederiz kardeşim.
Ben teşekkür ederim abi.
Bu arada Mehmet çekiyor sağ olsun.
Kameraman. <laughs> Evet.
Evet.
Sağ olasın Mehmet.
Şimdi burada başka arkadaşlarımız da var. Artık bunları bekletmeyelim. Tekrardan teşekkür ediyoruz kardeşim sizlere.
Eline
Afiyet olsun.
Kesenize bereket, ellerinize sağlık.
sağlık Enes'ciğim.
Sen de sağ ol Mehmet'im. Afiyet olsun.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Vallahi bunu beğenmeyen bilmiyorum. Kusura bakma. Bunu beğeneceksin kardeşim. Bunu beğenin ya. Bak böyle bak bak ellere bak.
Şifa. Sabah ses nasıl çıkıyordu abi?
<laughs>
Şimdi nasıl?
Evet, düzeldik. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek
Hayırlı
Hadi bakalım.
üzere.
akşamlar.
Evet ya gördün mü?